Merhaba, kolay gelsin.
Dolar dersi.
Nasılsınız?
Yes.
Ben kızımı okula bıraktım da ona böyle oyuncaklar almaya geldim. Hepsine bakabilirim değil mi?
Bir dakika mutluyu alayım.
Tamam, hepsine bakacağım. Aa, şurada bir kaktüs oyuncak var. Bu nasıl çalışıyor acaba marketçi abla? Bana gösterir misiniz?
Biz içinden açırıyoruz.
Düğmesini açmamız mı gerekiyor?
Bak öyle.
Aa, tekrar mı ediyor? Bir bakabilir miyim?
Bak.
Aa, merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Nasılsın?
Aa, bu çok güzelmiş. Bunu alıyorum. Bunu ben şimdi burada market arabasına katacağım.
Onu alma. Bu çok pahalı.
Çok mu pahalı?
Evet.
Ama benim var oyuncağım var. Benim param var.
Ben şunu alabilirim. Çok pahalı diye.
Ama benim, tamam, onu da alalım. Bak ben bu şimdi, bu ne? Gel şu tarafa geçer misiniz?
Donut da. Bu limitor yumurtası. Dur, ucunu da atalım.
Ha, bir saniye.
Ucu.
Aa, bu bir ejderha yumurtasına benziyor.
Hayır, limitor.
İçinde gizemli bir şey çıkacak kesin. Şöyle bir sallayayım. Dur dur, ben onları benim kızım açsın marketçi abla. Sen neden açıyorsun?
He?
Ben bunu şimdi market arabamıza koydum. Bu birinci oyuncağım. Başka başka. Bu da pahalı dediniz marketçi abla ama ben bunu da almak istiyorum. Benim bir sürü param var zaten.
Ama hayır, bu çok pahalı.
Ben onu da almak istiyorum. Çok mu pahalı? Ya ben vereceğim parasını marketçi abla ya, boş ver.
Şunu alabilirsiniz. Çok.
Aa, marketçi abla ya, market arabamı devirdin. Ben bunu alıyorum.
Ama çok pahalı zaten.
Ya pahalı, benim param var ama marketçi abla neden aldırmıyorsun? Yoksa sen kendi kızına mı şey yapacaksın, alacaksın?
Şunu alabilirsiniz. Bu çok pahalı değil. 4 lirası.
4 lira.
Evet.
Tamam, bunu alayım, arabasıyla beraber alıyorum ama, tamam mı?
Tamam.
Arabasıyla beraber aldım. Marketçi abla bana bu kaktüsü aldırmıyor. Bu çok pahalıymış.
Evet.
Ne kadar ki bu bu kadar pahalı ya? Kaç kuruş?
Onu da alabilirsiniz.
Aa, çok güzel bir oyuncak. Köpüş.
Ahtapot da var.
Bakayım. Aa evet, ahtapot mu? Benim kızım ahtapotları çok sever. Bunu da alıyorum.
Unicorn da var. O da yumuşacık.
Aa evet, bu da gerçekten yumuşacık bir ayıcık. Dur bakayım, bunu da market arabanız da çok küçükmüş marketçi abla ya.
Şöyle kitabımız var.
Hiçbir şey sığmıyor. Dur dur, ben de birazcık bakmak istiyorum. Ay çok sabırsızlandım. Hangi birini alsam?
Bunları buraya kattım.
Daha demişler var. Daha demiş.
Aa evet, Cry Babies de olabilir. Benim kızım çok sever Cry Babies'i. Bunlar da Cry Babies'in dolabı mı marketçi abla?
Hayır, bu onlar dolapta.
Aa, içinde kıyafetleri, eşyaları falan mı var?
Evet. Şunu da alabilirsin.
Tamam, ben bunu alıyorum. Ay bu çok tatlış. Bunu buraya katalım market arabamıza. Bunu da kattık.
Ama onlar sığmıyor.
Tamam, onlar kalsın, onları sonra.
Haydi.
Aa bu da ne böyle marketçi abla, bu nasıl oynanıyor ya?
Ben sana göstereyim.
Tabii ki göster. Benim kızım. Aa düşürdün.
Ben şöyle.
Bakalım. Aa bunların hepsi küçük küçük, içinden oyuncaklar mı çıkıyor yoksa? Aa en küçüğü de bu sanırım.
Ay bu ne bir?
Minicik bir bebek. Şöyle bunları arkadaşlar galiba sırayla diziyoruz. Yan yana diz bakalım. Marketçi abla bize oyuncakların nasıl oynandığını da gösteriyor. Çok tecrübeliymişsin marketçi abla. Aa, ben de buna yardımcı olayım sana. Marketçi abla geldi. He, onlar öyle mi oynanıyor yani böyle yan yana? Aa, bak yanlış dizdin marketçi abla, ben buradan göremiyorum. Şöyle dizmen gerekiyor. Heh. Aa, ruj yaptı onu ya.
Öyle.
Bakın arkadaşlar. Bennu bunu kesin bayılacak. Bunu da alıyoruz Bennu'ya. Sonra neler varmış? Bu zaten çok pahalı. Bunu aldırmadı marketçi abla bize. Bakalım. Aa burada bir... Ney bu? Tavuk mu? Horoz mu bu? Marketçi abla. Bu nasıl Bu nasıl çalışıyor ya?
O da çok doğru.
Aa! Aa! Aa, bunu Lila çok sever. Bunu Bennu'nun kedisine almak istiyorum marketçi abla.
Hayır istemiyorum. O da çok pahalı.
Ama benim param var zaten ya. Bu marketçi abla bana hiçbir şey satmıyor çocuklar. Ben bunu da alıyorum. Lila bununla oynar, tamam mı? Ya arkadaşlar ama burada çok güzel oyuncaklar varmış.
Onu da alabilirsiniz. Şunu da, şunu da, şunu da, şunu da, şunu da.
Tabii ki. Aa, burada da çok güzel Barbie'ler var. Ay benim kızım Barbie'lere bayılır. Ay şöyle bakın size.
Bunlar çok pahalı diye.
Bunlar pahalı değilmiş. Tamam arkadaşlar, alabiliriz o zaman benim uşuma.
Ama o da çok pahalı diye.
Şöyle alayım. Merhaba. Aa, bunları da aldım. Bennu bayılacak bunlara, bakar mısınız? Şunun küpesi de var arkadaşlar. Çok güzel. Bakalım ne kadar tutacak alışverişimiz. Bunları da kattık buraya. Market arabamızı doldurduk resmen. Marketçi abla benim için de birkaç bir şey katıyor sepete. Hediye mi onlar yoksa? Onların ücretini ödemem.
Hayır.
Ben seçmedim çünkü siz seçtiniz.
Evet.
Bunu da katmayı unuttunuz.
Ay, bu dışarı çok tatlı değilmiş.
Ha, aa, burada bir Baby Alive var.
Ay.
Bunu da alamaz mıyız marketçi abla ya?
Onu alabilirsiniz.
Ay çok teşekkür ederim. Çok pahalı değil o zaman onu aldığımıza göre, izin verdiğine göre.
Yemekler var orada.
Ay evet, birazcık da karnım acıktı. Onlardan da alabiliriz bence. Aa, düşürdün marketçi abla ya.
Ben
Ya marketçi abla tamam da. Ya ben gelecektim, kendi kendime alışveriş yapacaktım. Ne kadar müşterilerinizle ilgilisiniz ya.
Göktürk'te tek.
Evet, yiyecek bir şeyler de alalım marketçi abla. Marketçi abla bu çok pahalı mı?
Ne?
Ben bunu da almak istiyorum Bennu'ya. Bu böyle ütü yapsın Bennu, kendi kıyafetlerini kendisi ütülesin. Ya da Barbie bebek alıyorum ya ona. Barbie bebeklerinin kıyafetlerini ütüleyebilir bu ütü masasında. Olur mu? Bunu da alıyorum bu.
Yaptı kaldı diye çattı.
Aa evet, o kaktüs şeyin, kaktüsün şapkası. Kaktüsü de almamız gerekecek o zaman.
Hayır.
Neden? Aa arkadaşlar satmıyor ya. En sevdiğim oyuncak da o. En hoşuma giden oydu.
Ama bu dışarı dolanmış dışarı.
Ha, marketçi abla bunu aldım. Bak bunu aldım, tamam mı? Başka, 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 başka. Ne alabiliriz?
Onları da gelir.
Şöyle yapacağım. O piti piti karamela sepeti, terazi lastik jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Tik tik tik. Son dersimiz matematik. Aa, Huggy Wuggy denk geldi.
O da çok tatlı.
Bunu aldım. Ama o piti piti yaptım. O şey çıktı. Huggy Wuggy çıktı. Ya marketçi abla sen benim niye tüm aldıklarıma karışıyorsun ya?
Ay.
Vallahi bak bir daha gelip senden oyuncak falan almayacağım ha.
Şunu alabilirsiniz.
Pepe'yi de alabilirim. Koy hadi marketçi abla, tamam.
Aa.
Tamam onu tak, bir şey olmaz. Ben şu marketçi abla görmeden şu Huggy Wuggy'yi de alayım şuradan ya. Hiçbir şey satmıyor bana arkadaşlar ya. Şunları da alıyorum. Kaktüsü de alacağım. Gizlice alıyorum ama bak. Bunları buraya katayım da o marketçi ablanın arkası dönükken görmesin. Ya marketçi abla alacağım diyorum ya. Param var benim, var. Niye hiçbir şey satmıyorsun bana ya?
O zaman şu marsupilami'yi de alacağım. Bakar mısınız? Arkadaşlar bakın şöyle yere koyacağım, uzunluğunu görün. Şu kuyruğun uzunluğuna bakar mısınız ya? Ve gerçekten gerçekten bayağı büyük.
Onu alabilirsiniz.
Bennu buna sarılarak uyuyor yani, böyle gece yumuşak şeylerle uyumayı çok seviyor zaten. Bunu da şöyle şuraya katayım. Oh, bir sürü şey aldık ya. Gerçekten harika oldu. Bennu kedileri de çok seviyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bizim kedimiz var zaten. Bunu da böyle kedili konsept odasına koymak için alabilirim. Başka başka şu turuncu kafa bebeği de almak istiyorum.
Ne?
Şu turuncu kafa bebeği de almak istiyorum. Bu biraz kirlenmiş. Siz ikinci el oyuncak mı satıyorsunuz marketçi abla? Bu bebek neden bu kadar kirli? Aa, ayakları da yırtılmış hep.
Hayır öyle.
Aa yok, ben bunu almam. Benim kızım eski şeylerle oynamaz.
Oynar ki.
Oynamaz ama bu hep eskimiş, üzeri oyuncak şey olmuş, boya olmuş ya.
Hayır. Doyamanız ki. Hayır. İçeride orası yat.
Saçları da kirlenmiş. Siz ona makyaj mı yaptınız yoksa?
Hayır.
Makyajını da temizleyememişsiniz zaten.
Hayır şurası dışarı. Yaptaş. Orası da turuncu.
He, saçının modeli mi öyle?
Evet.
He, tamam, Pepe'yi de sepete atalım marketçi abla.
Tamam.
Pepe'yi de sepete attık. Ay, hepsini devirdin marketçi abla. Sen ne yapıyorsun ya?
Mükemmel.
Ya nasıl bir şey olmaz? Bütün oyuncaklar kirlendi. Şunları toplamamız gerekiyor ya. Bu ne?
Tane.
Ha, bu şey resim tableti mi? Evet, resim tableti. Tamam, bunu da alalım.
Benim babucuğum da var.
Tamam marketçi abla yeter.
Tamam.
Bir de şu elbiseyi alacağım kızım için. Yıl sonu gösterisinde bale yaparken giysin. Bunu şöyle şuradan çıkartayım. Marketçi abla hadi kasaya geçin de ben ödemesini yapacağım. Hadi artık başlayalım. Ay, bu marketçi abla her yeri dağıttı. Bütün oyuncaklara kendisi karar verdi. Evet marketçi abla, ben sana şimdi sırayla vereceğim, tamam mı?
Çok pahalı bir yer.
Tamam.
İmam tatabilir sokakta.
Evet marketçi abla. Dur bir saniye. Evet marketçi abla, bu kadar oyuncak. Hepsini devirdin zaten marketçi abla, toplamadın da. Evet, bir yerden başlayalım, tamam mı? Evet.
Şuranda o.
Onu da aldım, tamam onu da aldım. İstediğini bana aldırttırıyor, istemediğini aldırttırmıyor.
Sıra, teşiş sıra, teş sıra.
Hay, bunların hepsini tek tek bip yapacaksın.
3, 4, 6 dolar.
Marketçi abla. Bu marketçi abla beni hiç duymuyor. İmdat. Nereden girdim ben bu oyuncak mağazasına ya? Evet, elbiseyi bip yapabilirsiniz.
Şöyle.
Buyurun, elbiseyi kattım.
4 liramış.
Hayır hayır, daha hepsini geçmemiz gerekiyor. Aa, Bennu, bip yaptıklarını
Çok tuhaf oluyor.
şuradan bip yap çıkar. Evet. Bip yaptıklarınızı koltuğun üstüne katabilirsiniz. Allah'ım marketçi abla, ben öğretiyorum sana. Tamam.
Onu dikledik.
Onları da. Bunları da geçelim. Şunu da geçelim. Bunları biplemiştik.
Ay onu diklememiştik.
Biple bakalım.
Dur.
Biplediniz mi? Hazır mısınız marketçi abla? Tamam, onu da katın oraya. Ben size şimdi tek tek vereceğim. Şu marsupilami'yi aldım. Uzun kuyruklu olan. Evet. Marsupilami'yi aldık. Tamam. Oldu. Onu da bu tarafa katabilirsiniz şimdi.
Aa, çok tutamam.
Evet, bunu da bipliyoruz. Evet, Baby Alive'ı da aldım. Bunu da aldım. Bunu da aldım.
Şunlar çok pahalı değildi.
Tamam, onları almak istemiyorum.
Hı?
Onları almak istemiyorum. Bana bu kadar yeter, param yetmeyecek. Bir sürü oyuncak aldım zaten marketçi abla.
Hı, tamam.
Evet. Çok bastınız ama siz kaç defa giriyorsunuz bu Baby Alive'ı bana marketçi abla?
Şu an o 20 dolar.
Tamam. Diğerlerini de geçelim. Marketçi abla, lütfen biraz hızlı olur musunuz? Bennu okuldan çıkacak. Ona yetişmem lazım. Onu Bennu'yu gidip okuldan alacağım. Sürpriz yapacağım daha.
Onları eve taşıdıkları için
Evet, bırakacağım ama sizi bekliyorum. Daha kasadan geçeceğimiz bir sürü oyuncak var burada.
onları saklayacaktım.
Evet, saklayacağım, eve götüreceğim ve sürpriz yapacağım.
Ne?
Sürpriz yapacağım Bennu'ya. Tamam, Barbie'leri de geçin lütfen.
Hı? İstersen Barbie'leri deşerim.
Ay ne kadar tuttu ya. Şuradan da gözükmüyor ki. Bir sürü şey aldım gerçekten. Bu marketçi abla beni kandırdı arkadaşlar. Bir sürü oyuncak aldım. Olsun, Bennu çok mutlu olacak gerçekten.
Evet, bir sürü orada aldığında dinozora tutlu olacak.
Tamam, bunu bip yaptık. Şimdi bunu yapın. Sonra bunu.
Ay.
Marketçi abla kasayı kırdınız ya.
Hı?
Sizi kim işe aldı?
Hı?
Hadi hadi, şuradan ben yapacağım şimdi bak.
Ay dur.
Bip. Tamam. Şimdi bu. Şimdi bunda sıra.
Onu
Tamam, okuttuk.
Tut tut.
Evet marketçi abla.
O yaştan dili var.
Tamam, bunu da bipleyin lütfen.
Dur.
Sonra şu baby alayları da geçelim.
Ay bu da bir ay değil ki.
Aa pardon, özür dilerim. Cry Babies'leri.
Evet.
Hadi şu bebeği de bir okutun lütfen. Evet, onu da geçtik. İnşallah sabah olmadan market alışverişimizi, oyuncakçı alışverişimizi tamamlarız çocuklar. Evet, o da oldu. Tamam.
Çok.
Evet.
İki tane daha devrilmişim var.
Evet, iki tane Cry Babies aldım. Çünkü Bennu Kara çok seviyor Cry Babies'leri.
İki tane mi seviyor?
Evet, iki tane seviyor.
Bir tane sevmiyor mu bir tane?
Evet, hepsini seviyor.
He?
İki tane seviyor.
Üstüne mi?
Evet.
O zaman üstüne alırız.
Evet, hepsini alırız.
Sonra sabun.
Tavuğu da. Ah!
Ama bu çok diş çıkarıyor.
Ben onu zaten kedimize aldım. Bennu'ya değil.
He.
Lila için aldım.
Çok
Evet marketçi abla, onu da Bennu kesin çok sevecek. Onu da bipleyebiliriz. Sonra şu pembe ahtapotumuzu da koyalım. Şu köpüşümüzü de koyalım. Evet marketçi abla, bip yapabilirsiniz.
Dolumu diyecekini ısırdı.
Evet, marketçi ablayı sinek ısırmış hep arkadaşlar. Kaşınıyor, kolları kıpkırmızı olmuş. Evet, onu da bipledik. Buraya katabiliriz.
Ay.
Küçük köpek Max. Onu da aldım, kızım çok sever. Bennu oynamazsa Lila oynar zaten.
Oynar oynar.
Oynar mı? Ha, tamam o zaman.
Ben oynayacağım, oynuyorum. Ben bebekten oynamıştım.
Evet. Tamam. Şunları da. Şunları da. Hepsini bipliyoruz ya. Bakar mısın? Bir sürü oyuncak aldım ya benim kızıma, prensesime ya. Oo, Bennu bayram edecek bugün. Onu da bip yap. Şunu da bip yap. Aa, bir de şuraya da şey düşmüş. Pepe düşmüş. Pepe'yi de kattık. Aa, marketçi abla kasayı kırdın yine ya.
Hatırladım ki.
Ha, hepsini aldık. Ve şimdi evet, ne kadar tuttu marketçi abla?
Da.
Başka kalmadı.
Ay. O zaman.
Bunları mı? Ya marketçi abla, bunları sen bana zorla sattın ama ya. Ben almadım ki bunları.
Sana.
Bana bunları zorla sattın sen ya. Benim evimde yiyecek şeyler var. Marketçi abla. Aha. Dur bekle, beni bekle bari.
Aa. Tamam, bitti artık. Ay inşallah param yeter. Şuna bak Allah için. Şu bana şeyi aldırmadı, kaktüsü. Kaktüsün şapkasıyla atkısını aldırdı bana.
Evet.
Ah yaramazsın, çok yaramazsın marketçi abla. Bir daha senden oyuncak almayacağım bak gerçekten.
Ama değilsin ama.
Ama sen bana hiç hep kendi kafana göre bir şeyler aldırttırdın ya.
Ama bu onlar çok tutarlı ki. Onu isteyeceğim.
Tamam tamam hadi. Gerçekten bu kadar oyuncağın parasını nasıl ödeyeceğiz acaba? Hoppa. Alıp alıp fırlatıyor, şuna bakın ya. Son olarak pizza kaldı. Oh çok şükür. Evet, ne kadar tuttu marketçi abla?
14 lira da düştüler. 5 lirana tuttu.
5000 lira mı? Hii, ama benim o kadar param yok ki. Ne kadar var? 500, 700, 800, 850. Bu da 860 lira burada var marketçi abla. Geri kalanını da kredi kartından çekmemiz gerekiyor.
70 diyor. 10 diyor. 10 20 diyor.
Evet.
20. Kaçta dedin bilmiyorum.
Tamam tamam, o ne kadar? Bakayım 500 lira.
5 lira. Bu ne?
Bakayım o da 50.
50 düş.
50 değil, yok 200'müş.
2 düş.
Tamam, oradan 800 ne kadar çıkmıştı? Onu nakit olarak vereceğim. Geri kalanını da param yetmediği için kredi kartıyla çekeceğim marketçi abla. Paraları katayım mı? Evet, çok şükür bitti arkadaşlar, bakın. Bunları nasıl götüreceğim ben eve bu kadar şeyi? Allah'ım ya Rabbim ya. Yarısından fazlasını ben almadım zaten. Bu marketçi abla bana zorla aldırdı. Ne oldu marketçi abla, kasaya para mı sıkıştı? Tamam tamam, onları koyun kasanıza, onlar sizin paranız. Ben kart çekeceksiniz. Bana para üstü vermenize gerek yok.
Alabilirsiniz.
Tamam, buradan da kart çekin lütfen. Çektiniz mi? Tamam, ben şifremi de gireyim şuradan. Siz bakmayın, kafanızı çevirir misiniz lütfen? Şifremi görmenizi istemiyorum.
Tamam mı? Evet.
Başta
Çok teşekkür ederim. Hayırlı işler. Görüşürüz marketçi abla.
kağıtları var.
Tamam, marketçi abla bana para üstü veriyor arkadaşlar.
Pembe var.
Marketçi abla yanlış veriyorsun, yanlış. Neyse ben gidiyorum. Vallahi batacak bu marketçi abla. Görüşürüz arkadaşlar. Ben daha bunları Bennu'ya sürpriz için eve götüreceğim. Odasına dizeceğim. Neyse, hoşça kalın.